Hepinize merhaba. Uzun süreden sonra bugün e, Mortal Kombat çekeyim dedim. Scorpion Team yaptım. Karşı takımda da Circle of Shadow takımı var. Bende de Circle of Shadow Liu Kang var ama atar yapmıyor kardeş. Ezan okunuyor arkadaşlar. Biraz uzaktan okunuyor, o yüzden sesi gelmiyor olabilir. Zaten oyunun sesini kapatmıştım. Ne? Ne yaptı? Dur dur dur. Quit. <laughs> Çok fena vurdu. O nasıl vuruş lan? Ben onun pasifini bilmiyordum. Heh, tamam. Birliğe girelim arkadaşlar. Birliden iki tane yaparız işte. Sonra videoyu bitiririm. Açıkçası video fikri bulamadığım için bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar bu arada birkaç gün sonra videolara aksayabilir birazcık. Kusura bakmazsınız diye düşünüyorum. Oo, çekti, vurdu. Belki de videolar aksamaz ama ben stok video yaparım. O da olabilir. Uf. Şunu da bir tane daha atalım. Scarlett'i çekeyim. Aa, Scarlett'in o kadar az canı bile bundan fazlaymış lan. Ben var ya. Şimdi Scarlett'im ben. Obaley. Gel lan buraya. Hı. Arkadaşlar işte Scorpion Team'in güzel yanı bu. Sürekli şunu atıp atıp kurtulabiliyorsunuz. Yine bu sefer de Bone Shield.
Arkadaşlar kusura bakmayın biraz konuşamadıysam. O bölümün sesini kapattım. Hafif bir tık tık sesi duymuş olabilirsiniz. Odama baskın yedim. Bir maç daha yapalım. Oo, Strike Force, Scorpion, Ninjutsu, Scorpion, Sun God, Kotal Kahn. Hop. Şunu hemen harcayalım. Zaten benim bu Scorpion'um çok güçlü. Hop. Oğlum sen kime artistik yapıyorsun lan? He? Kime artistik yapıyorsun oğlum sen? Şunu çekerim, tamam mı? Senin var ya böyle. Önce can. Komik komik şakalar. Niye öldürüyorsun şimdi? Siz kardeşsiniz. Sen de Scorpion'sun, o da Scorpion. Niye öldürüyorsun? Sen beni niye öldürüyorsun? Bak şimdi asıl Scorpion geldi. Gel Kotalcığım. üç bin vuruyorsun. İki tane vurunca ölüyorsun yani. Bana denk olabileceğini düşünüyor ya. Arkadaşlar bu video biraz kısa oldu. Kusura bakmayın. Bunun hemen arkasına bir video daha çekeceğim büyük ihtimal. O yüzden ee, bilemiyorum ya. Bakayım. Ee, ee, aynen. Bir dahaki videoyu da buradan spoiler vermiş olayım. Mileena Team. Ondan sonra da Kenshi Team gelir büyük ihtimal. Aynen. Veya Johnny Cage Team de gelebilir. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.